Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> dur şunu kapatayım. Valorant'ta isim ve ID değiştirmeye bakacağız. Onu yapacağız. Şimdi buraya Valorant'ın sitesine gidiyoruz. Evet, burada sitesi hemen açılıyor ve buradan hemen oynaya tıklıyoruz ve buradan oturum açıyoruz. Buradan hemen doğruluyorsunuz. Şu postayı yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yaptım. Şimdi buradan şuraları falan değil, şu şeye tıklıyoruz. Buradan ayarlar var. Buna tıklıyoruz. Geliyor. Evet. Ve burada direkt buraya atıyor sizi. Burada isminizi ve burada etiketinizi değiştirebilirsiniz. Buradan Gmail'inizi de, doğum tarihinizi de, buradan şeyinizi de, şifrenizi de değiştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Herkese.